Sevgilim, bak sana bir şeyler hazırladım. İstersen gel balkonda yiyelim. Hava güzel.
Canım istemiyor.
Bir tanem. Yapma böyle hadi. Atıştır bir şeyler. Bak sabahtan beri bir şey yemedin.
Somer, Kiraz'la ilgilenemeyeceğim artık değil mi? Dokunamayacağım, sevemeyeceğim. Çünkü Mine böyle istedi değil mi?
Nereden çıktı bu bir tanem? Ben Mine ile böyle bir şey konuşmadım.
Yapma Somer.
İnanmıyor musun bana hayatım?
Mine'nin bana söylediklerinden sonra ne düşünebilirim ki?
Ne dedi gene o?
Sizin çocuğunuzla teselli buluyormuşum. Daha fazla canımı yakmak için Kiraz'ı benden uzak tutmaya çalışıyor. O yüzden şu anda Kiraz yanımızda değil. O yüzden annenin odasında değil mi?
Hayatım gerçekten ben Mine ile böyle bir şey konuşmadım. Sana yemin ediyorum. Ya sen şu anda rahatsızsın hani ilgilenemezsin diye ben aileye dedim ki Kiraz'ı bir süre bizim odamıza getirme. Ama tamamen seni düşündüğüm için gerçekten.
Eminim öyledir.
Canım, ömrüm. Biz böyle değildik. Biz bu değiliz Türkan. Tamam.
Sinirlerimiz çok yıprandı. Çok gerildik. Birbirimize böyle davranırsak, şüphe duyarsak nasıl olacak? Birbirimizi yaralayıp üzmekten başka bir şey getirmez bu bize. Bak, biz sevgimizi bugünlere büyüterek getirdik. O yüzden yaralar açıp kanatarak tüketmeyelim birbirimizi. Ne olursun.
Ben de böyle olsun istemiyorum. Bana ne oluyor bilmiyorum. Adına ister hırçınlık de, ister kapris. Sanki kendimle savaşıyormuşum gibi hissediyorum.
Biliyorum. Farkındayım. Anlıyorum neler hissettiğini. Yanında olmaya çalışıyorum. İlk günlerimizi hatırlasana. İkimiz için de ne kadar zordu, hiç kolay değildi. Fakat o zamanlar sen beni seviyordun.
Hala seviyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim. Sen o zamanlar sevgini benden sakınmıyordun. Ben sevildiğimi hissediyordum. O bana güç veriyordu. Biz birbirimizin sevgisini hissettiğimiz için her şeyi göğüs gerebildik seninle. Bütün engellerin üstesinden geldik. Sevgiyle, inanarak, güvenerek. Şimdi de en çok ihtiyacımız olan şey bu.
Sinirlerim bozuldu biraz. Kusura bakma. Seni gerçekten çok seviyorum.
Hiç önemi yok. Ben de seni çok seviyorum.
Bu bizim hayatımız değildi artık sanki. Başka bir ailenin bize anlatılan öyküsü gibiydi. Ne duvarlar, ne fotoğraflar, ne de gelecek güzel günler bizden bahsediyordu. Umut bizi unutmuş gibiydi.
Anne, uyumadın mı sen?
Uykum gelmedi oğlum.
Ne oldu, canın mı sıkıldı?
Türkan nasıl?
Fena değil. Uyuyor şimdi.
Ya bugün de şaka gibi senin istediğin bebek odası geldi, gönderttim yeri.
İyi yapmışsın. Bir de onu görüp iyice sinirimiz bozulmasın.
İnşallah bir dahakine Türkan'ın kendi beğenip seçtiği gelir. O günleri de görürüz.
İnşallah oğlum. İnşallah o günleri görürüz. Ama önce bir doktor kontrolüne götür Türkan'ı. Eğer olmazsa başka doktor buluruz.
Ya biz randevu aldık zaten, önümüzdeki hafta gideceğiz doktora. Şimdi başka doktora ne gerek var ki?
Somer, ben doktorla konuştum. Türkan'ın bir daha çocuğunun olmama ihtimali varmış.
Anne ne diyorsun sen?
Tekrar hamile kalması için tedavi görmesi gerekiyormuş. Ve o da sonuç verirse, yani bir ihtimal.
E, iyi de anne biz konuştuk doktorla, yani bize böyle bir şey söylemedi.
Ben söyleme dedim. Hani Türkan zaten çok zor durumdaydı. İyice morali bozulmasını istedim. Sonra konuşacaktı sizinle. Somer, oğlum, tedavisi için ne gerekiyorsa yapacağız. Biz umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Başka elimizde ne var ki zaten anne? Biz Türkan'la neleri atlattık. Bütün savaşlardan aşkımızı büyüterek çıktık. Biz bunu da atlatacağız. Bizim bir yavrumuz olacak.
Tabii ki olacak.
Birini sevmek dolu dizgin bir umudun yelesine tutunmak aslında. Mutlu bir sabaha ulaşacağına inandığı o tayın nefesi kesilmesin diye onu kendi nefesiyle beslemek. Somer eniştemin umudu işte buydu. Ablamı hayatta, kendinde, kendi kalbinde tutabilmek.
Yeniden başlamaksa yeniden başlamak. Zorlamaksa zorlamak. Hiç yorulmadan yeniden, yeniden denemek. Bir bebekse bir bebek. Sevmek, dolu dizgin bir tayın yelesine tutunmak. Yaşamak için, yaşatmak için.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.